Merhaba arkadaşlar, abimle dedemden kalan arsayı tesise çeviriyoruz part on. Marketimizin kapısı ve camları için gerekli olan demirlerimiz geldi ve aynı zamanda demir kapımız da geldi. Ustamız montalamasını yapacaktır. Kapıyı ve camları demirden yapmak istedik. Dağlık bir alanda olduğu ve sağlam olması için demiri tercih ettik. Camlar ve kapıyı taşıyacak olan demirlerimize kaynak yapılıyor. Kapımız hazır oldu ve boyası yapıldı. Marketimizin olduğu alanda elektrik var ama bungalovun bulunduğu alanda maalesef elektrik yok. Biz de bunun için tahta direkler aldık. Altlarını taşlarla besleyip betonladık. Bu işe ekstra bir masraf olmasın diye kendimiz yaptık. Gördüğünüz gibi burada beton harcı döküyorum. Beton harcı döktükten sonra elektrik için lazım olan kabloları da çektik. Burada ise beton bittikten sonra marketten direklere kabloları çektik. Kopma veya herhangi bir sıkıntı olmaması açısından yüksek kaliteli kabloları tercih ettik ve bungalovun içine geçiyoruz. Sigortamızı tahtaya montaladık. üç adet sigorta taktık. Biri lambalar için, biri çardakların ışıkları için, biri ise prizler için. Ustamız çalışırken tabi yardım etmeyi unutmuyoruz. Tabi bu arada size hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum. Bungalovda toplamda iki adet lamba, beş adet priz, biri jacuzzi motorunu çalışacak şekilde ayrı bir priz taktık. Aynı zamanda giriş kısmını aydınlatacak olan projektör takıldı ve bungalova elektrik çekildi. on birinci partta yeni bir alan olacak. Yorumlarda tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.